Valide Sultanım.
Nigar, neden buradasın? Bir şey mi oldu?
Merak etmeyin, her şey yolunda. Hatice Sultanımız misafir prenses için kıyafetler ısmarlamıştı. Onları almaya geldim.
Validem pek kıymetli misafir kendisi. Çok da güzel.
Sen gördün, tanıştın galiba.
Evet. Hürrem'le gittiğimizde tanıştık. Öyle değil mi Hürrem?
Öyle ya. Mehmet nerede kaldı? Ben bir bakayım. Müsaadenizle validem. Nigar ne oldu? Konuşsana.
Anlatacağım. Lakin bir delilik yapmanızdan korkuyorum.
İbrahim Paşa'nın ne sakladığını biliyor musun yoksa? İbrahim Leo'yla ilgili bir şey sakladığını söyledi. Bu mesele dalanıp budaklanırsa senin de başın yanar. İbrahim'in elinde ne varsa bulup getir. Hemen.
Anladım. Benim diyeceğim başka. Prenses Isabella ile ilgili. Dün Sümbül Ağa geldi. Prensesi av köşküne götürdük birlikte. Hünkârımız çağırmış. Baş başa görüştüler. Ben de kapının arasından o kadının hünkârımızı öptüğünü gördüm.
Emin misin?
Vallahi kendi gözlerimle gördüm sultanım.
Sonra ne oldu?
Bilmiyorum, zaten görünce çıktım hemen. Duyduğum gördüğüm her şeyi size anlatmamı istediniz. Ben de geldim. İyi mi ettim, kötü mü? Sultanım, anlattığıma pişman etmeyin.
Yılan gördük, çabuk kaçın.
Yılan mı? Nerede gördünüz?
Yılan gördük sultanım. Hem de bu kadardı.
Hemen öldürün şu musibeti.
Öldürmesin validem. Yılan öldürmek uğursuzluk getirir.
Ben anlamam. Yok edin ortalıktan. Çoluk çocuk dolaşıyor maazallah.
Çok zehirli sultanım. Bir an önce bulup icabına bakmak lazım. Allah muhafaza bir soktu muydu felç edip öldürüyor Meret.
Gel bakayım sen yanıma. Anlat bakayım, çok mu büyüdü?
Nigar Kalfa. Prenses Isabella sarayda değil mi?
Evet. Neden sordunuz?
Git Sümbül'ü bul. Dediklerimi aynen söyle.
Hürrem. Dün gece Hatice Sultan'ın sarayına gitmişsin. Prensesi gördün mü?
Sana ne? Yalnız kalmak istiyorum.
Merak etme. Bu gidişle zaten yalnız kalacaksın. Hünkârımız o kadını getirip senin burnunun dibine soktu. Aynı yerde olmanızdan çekinmiyor. Göreceksin. Buraya da getirecek.
Gelsin. Benim kimseden korkum yok.
Bu kadından öyle kolay kurtulamayacaksın. Onu yok edemeyeceksin. Bu sefer karşında bir prenses var. Haremden gönderdiğin zavallı hatunlara benzemez.
Doğru. Sana hiç benzemiyor.
Sana söyledim. Hürrem'in saltanatı bitti.
Sultanım, dualarım kabul oldu. Bütün istediğim buydu. Onu zavallı, çaresiz bir şekilde görmek için canımı bile vermeye razıyım.
Hı? İyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Bütün gün görmedim sizi. Yoksa sevgili dostunuz Isabella'nın mı yanındaydınız?
Doğru. Onunlaydım. Ama sonra alıp götürdüler. Hünkârımız av köşküne dönmesini buyurmuş.
Hani buraya getirecek diyordunuz?
Belli ki hünkârımız onunla yalnız kalmak istiyor. Böyle senin için daha kötü. Bundan sonra elin ona hiç uzanamayacak.
Yanılıyorsun. Ben kazanacağım sultanım. Yine ben kazanacağım.
Sultanların en kıymetlisi. Eğer yılanı soruyorsanız yılanı bir güzel yakaladım, sonra da kapattım sepete.
Bırak şimdi onu. Gel buraya. Sen kumaşları al, terzihaneye götür. Bir kaftan yapsınlar. Yarına hazır istiyorum.
Sizin için mi sultanım?
Hayır. Prenses Isabella'ya hediye edeceğim. Bir prensese layık bir şey olsun.
Emredersiniz sultanım.
Valide Sultan Hazretleri geldiler.
Validem, buyurun.
Bu kumaşlar ne Hürrem?
Hatice Sultanımın misafiri Prenses Isabella'ya bir kaftan hazırlatıyorum validem. İspanyol hatun bizim ipek kumaşları görsün istedim. Güla ilgilenecek.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım sultanım. Müsaadenizle.
Sen tanıştın yani prensesle. Nasıl bir hatun?
Zarif, kibar.
Güzel değil mi?
Güzel mi? Öyle güzel denemez. Değişik yani.
Vardır elbet onun da beğeneni. Merak ettim şu prensesi. Hatice'ye uğrayayım, belki ben de görürüm.
Prenses Hatice Sultanımın yanından ayrıldı validem. Bence iyi de oldu. İbrahim Paşa'yla pek sıkı ahbap olmuştu. Malum ateş barut meselesi validem.
Annem geldi.
Mihrimah çıkardı. Bahçeye götür oynasın.
Sultanım.
Ağlama anne.
Sana çıkart dedim. Çabuk hemen hadi.
Hadi gidelim sultanım.
Anne ne oldu, bana mı kızdı?
Hayır sultanım, sana kızar mı hiç?
Neden ağlıyordu?
Sana öyle gelmiş, bir şey yok.
Neredesin sen?
Geldim sultanım, buyurun.
Git Mustafa'yı al gel. Epeydir Valide Sultan'ın yanında.
Hemen gidiyorum sultanım. Ama size bir havadisim var.
Neymiş o?
Hürrem Hatun dönmüş. Dairesinde ağlıyordu.
Öyle mi? Nedenmiş?
Duyduğuma göre o kadının yanına gitmiş. Bir de kolye falan diyordu ama anlayamadım pek. Hali perişan.
Beter olsun.
Ben Valide Sultanımızın yanına gideyim.
Bekle, ben de geliyorum.
Lingua italiana e bella. Lingua italiana e bella. Salute mi chiamo Mustafa.
Ne diyor dahi?
Bir anlasam sultanım. Maşallah. Ecnebiler gibi konuşuyor.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Aslan parçam nasılsın?
İyiyim hünkârım. Lakin İtalyanca konuşacak kimseyi bulamıyorum. İbrahim Paşa'yı da göremiyorum.
Hakkım var. Validem, iyisiniz maşallah.
Torunlarımla güzel vakit geçiriyorum.
Hünkârımız da gelmiş. Güzel.
Sultanım, aklınızda ne var?
Gel. Hünkârım, validem.
Hoş geldin Mahidevran, nasılsın?
İyiyim hünkârım.
Hürrem nerede? Söyleyin o da gelsin. Yemeği hep birlikte yiyelim.
Şimdi geldi. Dairesine girerken gördüm.
Nereden geldi? Hatice'min yanına mı gitti?
Hayır, prensesi ziyaret etmiş galiba.
Sultanım tam sizin ağzınıza layık bir yemek yaptırdım. Bilhassa tatmalısınız.
Bırak şimdi yemeği. Sümbül nerede? O neden yok?
Apar topar ortadan kayboldu. Artık nereye gittiyse sultanım.
Hayırlı haberlerle gelir inşallah.
Efendim?
Bir şey yok.
Çok şükür Hürrem Sultan'ın yüzünü gülerken gördük. Kaç gündür asık suratıyla toz kaldırıyordu haremde.
Göreceğim ben onun gülen yüzünü birazdan. Bekle.
Ne iyi ettiniz de düşündünüz validem. Herkese iyi gelecek bu gece.
Öyle tabii. İyi gelecek.
Validem, prenses gelmeyecek.
Bilmiyorum. Şimdiye gelmeleri lazımdı.
Sultanım.
Davetiniz için çok teşekkür ederim Sultan.
Prenses Isabella, size gönderdiğim kaftanı aldınız mı? Beğendiniz mi?
Sizin hediyeniz miydi?
Hı hı.
Hı. Henüz açmadım.
Kolyeniz çok güzelmiş.
Sultan Süleyman'ın hediyesi.
Demek sizin için özel yapıldı. Ne hoş.
Sultanım.
Öyle mi? Tamam.
Prensesim benimle geliyorsunuz.
Sümbül, ne oldu? Nereye götürüyorsun?
Hünkârımız buyurdular.
Nereye götürüyorsun sen beni?
Dedim ya, hünkârın yanına gidiyoruz. Buraya altın yol derler. Hünkârın has odasına çıkar. Altın yoldan geçen kadınlar hünkârımız tarafından seçilmiş kadınlardır.
Nigar, gördün mü? Bana neler yapıyorlar.
Sultanım, siz onları aldırmayın.
Validem, müsaadenizle ben daireme dönmek istiyorum.
Ne oldu bir anda böyle?
Başıma bir ağrı girdi. Kaldıramayacağım bu gürültüyü.
Çok bozuldu. Fazla mı üzerine gittik?
İyi oldu validem. Bu haremde sadece bir köle. Bir cariye olduğunu hatırlatmak gerek arada.
Sultanım.
Beni küçük düşürmek istiyorlar. Bana düşmanlar hala. Alay eder gibi buraya getirdiler. Yanıma oturttular.
Ne olur sakin olun. Onların da istediği bu.
Bırak peşimi. Sultanlarının yanına git. Hepsi birlik içinde zaten.
Bu manzara bizim sarayların hiçbirinde yok. Çok şanslısınız siz.
Biz barbarlar dünyanın en güzel şehrine sahibiz.
O sözlerimi unutun lütfen. O zaman tanımıyordum ben sizi. Öyle duydum, öyle bildim.
Artık böyle düşünmüyorsunuz yani.
Hayır.
Bizim odamızda, bizim terasımızda.
Hürrem.
Ne dediniz?
Bir şey yok. İçeri geçelim, üşüyeceksiniz.
Sultanım. Devrildi. Toparla, kaldır şunu. Süleyman. Lütfen yapma bunu bana. Sultanım. Çekil önümden.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, iyi akşamlar. Hünkâr sofrası bir hayli sıkıcı. Sizin sohbetinize iştirak etmek daha eğlenceli. Mesut musunuz Prenses Isabella?
Hoş geldin Hürrem. İyi ki geldin.
Hayırdır? Ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Yoksa sultanına mı üzülüyorsun? Hekim kadını bul. En kuvvetli ilaçlarını versin. Bundan böyle sultanının başının ağrısı hiç geçmeyecek.
Hürrem Sultan hakkında böyle konuşmak kimin haddine?
Edepsize bak sen. Hürrem Sultan'a fazla güvenme. Sıkı veririm gırtlağını.
Bırak beni, bırak!
Gülşah! Ne oluyor burada?
Hiç. Laflıyorduk öyle. Değil mi?
Bana bak. Kızı küçük gördüğünde üstüne mi gidiyorsun? Hı? Kavga gürültü istemiyorum. Bundan böyle bu kızla uğraştığını görmeyeceğim. Nilüfer Hatun, nasılsın?
İyiyim, sağ olun ağam.
Bir derdin olursa bana gel.
Nasıl? Beğendiniz mi sarayımızı?
Çok beğendim. Biz de tam onu konuşuyorduk.
Sarayda dolaşmak isterseniz size yardımcı olurum.
Çok teşekkürler. Ama gitmem lazım.
Ne yazık. Sizi kendi dairemde ağırlamak isterdim.
Ben de çok isterdim. Ama artık başka zaman.
Prensesin boynundaki kolyeyi hani benim için yapıyordun? Neden ona verdin?
Ben öyle uygun gördüm. Dairene çekilebilirsin Hürrem.
Yazık. Bana miskim, amberim, ruhum diyen Süleyman yok artık bu sarayda. Bu gözler onun değil. Hünkârım. Sultanım. Lütfen odama götür. Uyumak istiyorum.